Hocam kapat. Evet, başladık arkadaşlar, devre arasındayız. Dev derbide Beşiktaş oyuna fırtına gibi başladı. Golü attı. Rakibini on kişi bıraktı ama ilk yarının son bölümünde Galatasaray'dan Torreira muhteşem bir gol attı. Gerçekten harika bir gol attı.
Mükemmel gol oldu.
Ee, Torreira derbilerin de golcüsü. Bize de attı.
Evet.
Bugün de attı ama bugün attığı gol daha da güzeldi sanki.
Bugün.
Ee, bir de bir de penaltı pozisyon, pardon, kırmızı kart pozisyonu var hocam. Kırmızı kart doğru muydu değil miydi onu da sen yorumlayacaksın. Ama maç öncesi biz Nevzat Dindar'la yayın yaptığımız zaman ve bir haftadır yaptığımız yayınlarla, geçen hafta seninle yaptığımız yayında da Beşiktaş'ın bu maçı çok istediğini, Konya maçı gibi, Gaziantep maçı gibi, İstanbulspor hazırlık maçı gibi olmayacağını söylemiştik ve Beşiktaş muhteşem seyircisiyle bu maçı ne kadar istediğini ilk yarıda oynadığı oyunla da gösterdi.
Evet. Sallamayacaklar.
Fakat Galatasaray şimdi on kişi. Ee, ikinci yarı tabii attığı gol çok büyük bir moral verdi. Mağlup gitseydi devreye daha büyük sıkıntılar olabilirdi. Çünkü o statta eksik kalmak da isteyen ve hırslanmış Beşiktaş'a karşı çok zor olabilirdi ama maç şu anda bir nevi bir nevi dengelendi diye düşünüyorum ikinci yarıda. Ama hocam en önce sana şunu soracağım. Ee, herkesin de sorduğu kırmızı kart pozisyonu ki biz izlerken direkt kırmızı kart dedik zaten de.
Direkt kırmızı dedik, evet.
Aynen. E, sonra V A R uyardı Yasin Kol'u e, ve kırmızı kartı V A R vesilesiyle verdiği sarıyı iptal edip kırmızıya çevirdi hoca ve Frankowski Galatasaray'ı on kişi bıraktı. Bu pozisyonu sen bir net olarak pozisyonu bir anlatırsan çok daha güzel olur hocam. Buyur.
Şimdi maçı hep beraber izliyoruz burada. Dedik ki bariz gol şansından ya ihraç edilir, VAR'dan döner.
Evet. Evet.
Hep beraberiz. Sarı kart yanlış dedik.
Evet.
Burada anlattık ama biraz geç oldu pozisyon. Ee, işte Beşiktaşlı futbolcuların itirazı falan VAR izledi. Ya potansiyel bariz gol şansı kırmızı karttan e, tekrarını izlettirdi ve gördü ne kadar mesafe var. Kimsenin yan, e, yaklaşma şansı yok. E, tek vuruşta gol atma şansı olur olmaz artık ona hakem bakmaz.
Evet.
Oradaki pozisyon bariz gol şansından ihraç doğru karar. Yasin Kol bugün herkesin dediğine rağmen yüzde doksan beş harika bir maç yönetiyor.
Harika yönetiyor. Evet, doğru.
Harika bir maç yönetiyor.
Şu anda maça tesir ettiği, hakem olarak tesir ettiği bir nokta yok.
Oynatıyor, çalıyor. Kontrol altına aldı maçı.
Gayet iyi yönetiyor.
Ufak tefek e, çarpışmalara, itişmelere faul vermiyor.
Hmm.
Herkesin beklentisinin ötesinde mükemmel maç yönetiyor.
Hocam pozisyonla ilgili kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Mert Çok Şeker diye bir kardeşimiz var. Pozisyon offside olabilir mi diyor.
Hayır, tekrarını gösterdi.
Frankowski pozisyon. Heh, gösterdi. Evet Mert'cim.
Tekrarını evet. V A R kontrol, offside kontrol de yapıldı V A R'da.
Offside kontrolü de yapıldı. Evet.
Tabi birinci o yapıldı. Sonra bariz gol şansına bakıldı.
Şimdi ben neyi anlamıyorum biliyor musun? Burada chat'teki arkadaşlarımızdan da bunu paylaşmak istiyorum.
Tamam.
Mesela
Evet.
şunu anlayamadım ben. Şimdi böyle bir deplasmana geliyorsun. Beşiktaş takımı da senin namağlupluk serine son vermek istiyor. Ligin tek namağlup şampiyonun kendisi olmasını, kendisi kalmasını istiyor. Bu çok doğal. Bu maça hırslanmasının sebeplerini de anlattık zaten evvelinde. Yani birçok konudan hırslanır. Namağlupluğu şey yapacaksın. Efendim sezonu kurtarma maçı olarak göreceksin. Ee, Galatasaray'a e, karşı üstünlük sağlayacaksın. Futbolcular için ayrı motive. Prim bir ise ikidir bu maçta. Seyircin gelmiş oraya. Onlara mahcup olmayacaksın. Hatta önümüzdeki sezon Beşiktaş'ta kalıp kalmayacağını da bu maçla kendin tayin edeceksin.
Bu maç belirleyecek seni.
Gibi birçok artıları var Beşiktaş'ın.
Aynen öyle.
Şimdi ben niye anlamıyorum biliyor musun hocam? Orta sahada bu, bu deplasmana gidiyorsun. Kağıt üzerinde baktığın zaman Galatasaray'a bir puan iyidir. Doğru mu?
Şampiyonluk kapısını açıyor.
Heh.
Zaten açık.
Aynen.
Sonuna kadar açacaktı.
Ya en zor maçlarından bir tanesi. Belki de bu senin şampiyonluk maçın. Ben öyle değerlendiriyorum. Bir puan iyidir. Mesela eğer ki eğer ki ki Beşiktaş takımı Rafa'yla, Gedson'la ve Muçi'yle orta sahayı ele geçirdi.
Saldırıyor. Diklemesini oynuyorlar.
Neden? Neden geçirdi ama? Hocam onu diyorum. on birde Sara var. Yanında Torreira var. Torreira yalnız kalıyor orada. Sara zaten defansif özelliği yok. Acaba orayı bugün tek santrafor oynasaydı Osimhen'le orta sahayı Torreira, Lemina ve Sara yapsaydı orta saha hakimiyetini bu kadar çabuk vermez miydi diye düşünüyorum.
Vermezdi. Daha baskılı oynardı.
Daha doğru on bir olurdu diye düşünüyorum ben. Doğru mu? Bunu da maç başlarken söyledim arkadaşlar.
Doğru bir on bir olurdu.
Yani hani böyle maç ilk yarı bir bir bitti. İşte Galatasaray on kişi kaldı. Ondan sonra çıktık burada. on beş dakikada konuştuk değil.
Yok, onlar aynen.
Hocama maç öncesi dedim ki Lemina nerede? Çünkü Lemina Fenerbahçe maçının Fenerbahçe maçının açık ara yirmi iki oyuncunun içinde en iyisi.
Yılın transferi. Yıldızı. Yıldızı.
Artı çok dinamik bir oyuncu. Artı çok zor bir deplasmanda oynuyorsun. Bunu yapsaydı sanki daha iyiydi. Ben şimdi hocanın yerinde olsam ikinci yarıya Galatasaray bu maçı kazanmak istiyorsa özellikle ikinci yarıya Morata'yı çekerim.
Osimhen tek santraforu geçerim. Orta sahaya Lemina takviyesi yaparım. Çünkü şu anda planları aksadı. Neden? Frankowski'den sonra Barış'ı da sağ beke çekti.
Barış'ı evet sağ almak zorunda kaldı.
Değil mi?
Sağ bek aldı Barış'ı.
Yani bu bir dezavantajdır. Şimdi oradan organize şekilde gelebilmen daha da zor. Çünkü Frankowski, Barış ikisi orayı daha sağlam kullanabilirdi. Şimdi sadece Barış'a kaldı o yük. Ön tarafa Barış çok fazla çıkamaz. Yani arkasında Frankowski olmadığı için o bölgeye geçti. O yüzden şimdi tabii taktik savaşı, Beşiktaş Teknik Direktörü nasıl bir karşılık verecek on kişi Galatasaray'a, ona da bakacağız.
Hocam Beşiktaş'ta Chamberlain midir nedir? Sahada varlığıyla yokluğu belli değil. Bir tek aksayan Chamberlain Beşiktaş'ta. Diğer dişliler yerinde. Çok çalışmışlar. Hani bu maça çok çalışmış. Taktiksel anlamda
Acaba orada da şöyle bir tercih mi yapsaydı Norveçli hoca? Salih'le mi başlasaydı acaba Chamberlain yerine?
Salih daha faydalı olurdu.
Değil mi? Ayakları daha temiz.
Tabi bu derbileri daha çok oynamış.
Oynamış, evet.
Daha iyi, daha iyi ayakları var dediğin gibi.
Evet.
Daha faydalı olurdu Salih.
Metin Babalık şampiyon olabilecek miyiz Lüe abi sence demiş. Metin Babalık e, Lüe açık tribün üyemiz olmuş. Aynı zamanda teşekkür ediyorum. Cenk Saral kardeşim, buradan selamlar Cenk'e. Cenk kardeşim de yayınımızı izliyor. Cenk birazcık bunu böyle bir arttır, birazcık birazcık arttır. Sen Cenk Saral'sın. Öyle <laughs> Gazlan'da çalışmazsın bilirim de evladım. Hani bunlarla falan filan olacak iş değil. Bunlarla lüe T V bir adım ileri gidemez, ben sana söyleyeyim. Evet. Buradan kapağı da yaptım ona. O anladı mesajı.
Anladı mı? Mesaj aldı yani.
Anladı. Kevin Yiğit. O Gedson biraz oynasa, Chamberlain değişse Beşiktaş daha rahat eder. Evet doğru ama işte hocam bugün ben Nevzat Dindar'a da onu söyledim. Mesela.
Hocam Beşiktaş Semih'i almalı bugün şimdi.
Mesela bir şey diyeceğim sana hocam. Bunu anlatıyorum işte, anlayamıyor bazıları.
Semih.
Arkadaşlarımız da anlamıyor. Kendi program yaptığımız arkadaşlarımız da bazen buralarda anlayamıyor. Neden? Şimdi hocam Osimhen ligin en kaliteli golcüsü diyebiliriz. Doğru mu?
Bir numarası.
Kötü oynama lüksü var mı?
Yok. Bence yok hocam.
Bence var.
Devamlı oynadığı için.
Bence var hocam.
Hocam adam taca bile koşarak gidiyor ya. O yüzden yok dedim.
Hocam bence var. Bak bir şey diyeceğim. Kötü oynama lüksü var. Onun da var. Torreira'nın da, her futbolcunun var hocam. Ha, yani bir futbolcu aldın, bütün maçları üst düzey aynı performansla oynayamazsın. Buna Maradona, Messi, Ronaldo, aklına kim geliyorsa, Ro- gerçek Ronaldo, hepsini katabilirsin. Bugün işte kötü günlerinde onlar ilk yarıda, değil mi? Yani şimdi <clears throat> Galatasaray takımı namağlup gelmişsin. kırk beş bin elli bin kişi seyirci, çok iştahlı bir Beşiktaş seyircisi. Galatasaray'la oynuyor. Galatasaray'ın namağlup serisine son vermek istiyor. Beşiktaş takımı istiyor.
Ve çok pozisyona geldi Beşiktaş.
Rakip ve sen on kişi kalmışsın. Bir de mağlupsun. Torreira, bak bugün haberler çıkıyor. Torreira sezon sonu gidecek, sezon sonu. Galatasaray taraftarının yüzde doksan beşi Osimhen'i istiyor değil mi? yetmiş verin yetmiş beş. Ben Galatasaray'da olsam on beş derim taraftarın yerinde. on beş ver, yirmi ver, Torreira'ya bırakma. Bak Torreira Galatasaray'dan ayrılırsa giderse Galatasaray'ın orta sahası öksüz kalır. Bu oyuncu inanılmaz derecede oynuyor. Bak ben Torreira'nın geldiğinden beri kötü iki üç maçını hatırlamıyorum. Hep aynı düzeyde oynuyor. Ve gerçekten yerinde bana göre en iyi oyunculardan bir tanesi. Çok faydalı bir oyuncu. Bugün de maçı eğer Galatasaray buradan mutlu ayrılacaksa o Torreira'nın can kurtaran muhteşem golle alacak.
Attığı muhteşem golle.
Ama sen neler bekliyorsun ikinci yarıdan?
Hocam ikinci yarıda Chamberlain değişeceğini düşünüyorum belli bir dakikadan sonra.
Hı.
Çünkü Beşiktaş bugün bu maçı yenmek için oynuyor. Yenmek için çıkmış sahaya.
Hı.
Bütün orta saha kontrolünü eline almış. Lemina'nın eksikliğinden. Buna göre hazırlanmış adam. Beşiktaş bugün bir, ya ilk yarı o tesadüfi gol. Hani çok güzel bir gol ama tesadüf gol hocam. Ya Torreira'nın attığı. yüz tane vursun bir tane girer. O da bugün girdi.
Mert de tam yerini alamadı.
Aşağılamak anlamında değil tabii.
Mert de tam yerini alamadı.
Aşağılamak anlamında söylemiyorum.
Önem açısından çok değerli.
Yanlış algılamasınlar. Tabii çok önemli bir gol. Ama maç böyle devam etmez. Beşiktaş'ın baskısı daha çok devam edecek.
Ben de diyorum ki yetmişe altmış beş yetmişe on kişi kalmış Galatasaray'a üstünlüğü eline alamazsa Beşiktaş bu maçı kazanamaz diyorum hocam.
Daha çok Semih oyun alacak. Hocam Galatasaray'ın bütün futbolcuları milliydi.
yetmişe kadar
Hep adamlar uzaklardan geldi, milliye geldi.
ha.
yetmişe kadar sürdür sürdü Galatasaray. Sürdüremezse, eğer Galatasaray gol atamazsa Beşiktaş'ın gollü galibiyetine doğru gider bu maçın son yirmi dakikası.
Evet. Şimdi işin öyle bir derbi ki hocam on kişi kaldığın için Galatasaray takımı altmış beş yetmişe kadar hocam altmış beş yetmişe kadar öne geçti diyelim.
Zaten jet lag olmuş çoğu.
Yine bu maçı kendi lehine çevirdi diyemezsin tam olarak.
Evet.
Çünkü daha da bir baskı gelecek Beşiktaş'tan.
Bu sefer daha çok saldıracaklar.
Bak şimdi şimdi Galatasaraylı kardeşimiz değil mi Berkay, beraber seyrediyoruz. Ne diyor?
Evet.
Rafa golü attıktan sonra. Buraya diyor bu ellileri altmışları harcayacağına bir tek bu adımı alsaydın, bu, bu ipi çekseydin.
Evet, Rafa Silva'yı.
Bak gerçekten Rafa bu özel Galatasaray'da da bu özellikte bir oyuncu yok. Fenerbahçe'de de yok. Yani Fenerbahçe'nin orta sahasında da Rafa Silva yok. Var mı hocam?
Yok hocam, Fenerbahçe diklemesine oynayan futbol.
Şimdi geldi.
Bir Oğuz var.
Şimdi geldi. Hayır.
Bir Oğuz var, o da kanatta.
Talisca hocam kanat oyuncusu. Şimdi Talisca geldi ama sezon başı hem Galatasaray hem Fenerbahçe oyuncuyla temasa girdi. E, almadı, Beşiktaş aldı. Ama e, ikisinde de direkt oynardı.
Beşiktaş'ın en büyük transferi hocam.
Direkt oy- aynen.
Türkiye Ligi'nin en büyük transferlerinden birisi.
Açık ara. Şimdi ben e, Norveçli hocadan ikinci yarı Immobile oyuna sokuşunu da bekliyorum.
Ben Semih alırsa daha başarılı olur diye düşünüyorum.
Immobile'nin. Aynı görüşteyim. Yüzde yüz.
Semih ve Salih.
Yüzde yüz. Aynen öyle. Chamberlain'i çıkartıp Salih'i oraya koyup, doğru mu hocam?
Evet.
Kanata da, kanata da Semih'i alması. Aslında ben Semih'i kanatla oynatmam da. Ee,
Ya direkt santrafor koyarım hocam ikisinin arasına. Yani onları dövdürürüm yani fiziki gücüyle.
evet. Yalnız hocam bak, Beşiktaş'ın defans özellikleri birazcık S O S veriyor. Daha dikkatli, daha konsantre olması lazım. Galatasaray çabuk çıktığı zaman oyunu çok çabuk kanatlara yayabiliyor. Ee, oralarda birazcık daha dikkatli olması lazım ama şimdi iyi hoca, bak burada taktiksel olarak bu on beş dakikayı taktiksel olarak oyuncularına iyi geçiren, iyi anlatan,
Sakin olun diyecek.
iyi anlatan bence bu maçı kazanır.
Biz üstünüz diyecek. Evet.
Ama ama e, maç sonu tekrar yayındayız hocam.
Evet.
Şimdi gidelim. Burada gol beklediğin oyuncular kim?
Hocam Semih oyuna girerse gol atar.
Semih oyuna girmedi hocam.
Muçi atar hocam.
Muçi. Muçi'yi benden çalma ama bak ben dedim.
Aa, sen ne zaman dedin?
Ben de dedim dedim içeride attı.
Aa, ha içeride de ha.
Attı sayılmadı. Bu Muçi dedim Fenerbahçe'yi şampiyon.
Offside dedik ama daha kimse demeden offside dedik.
Bak dedim ki ben daha golü atmadan sayılmayan golü. Bu Muçi Fenerbahçe'yi şampiyon yapar dedim. Attı sayılmadı. Şimdi o Muçi beni mahcup etmesin. Bir tane gol atsın ama gerçekten çok keyifli. Hele bir Fenerbahçe.
Fernandes atsın o zaman hocam.
Ha?
Fernandes atsın, ben öyle diyeyim.
Gedson Fernandes diğer Galatasaray maçlarındaki gibi değil ama. Farkında mısın? Biraz daha böyle donuk. Tam istediği oyunu oynayamıyor.
Nedense böyle maçlarda oynamıyor hocam.
Galatasaray maçlarında iyi oynar genelde. Sahanın yıldızı olur da bugün
Geçen sene ceza aldı hocam.
evet.
Sarı kart gördü, çıkmadı maça.
Öyle mi?
İçerideki maça tabii. Son sarı kartı almaması lazım. Çok dandik bir sarı kart aldı. Dördüncü kartı.
Geçen sene.
Ben bir şey unutmam hocam. Ben ikizler burcuyum.
Şimdi gol atarsa ne yapacak? Özür dileyeceğim mi maç sonu yayında?
Ha, ben o atar dedim ama golü o atar dedim.
Gedson mu diyorsun? Muçi mi diyorsun?
Gedson.
Kim diyorsun?
Hocam Gedson dedim. Sen Muçi'ye sahip çıktın, ben çekildim geriye.
Hocam biz hepsine sahip.
Muhsin'i benden çalma dedin.
Abi
Ben de çalmıyorum. Ben de Gedson Fernandes atar.
değerli hocam hepsi bizim, hepsine sahip çıkıyoruz biz.
<laughs> Espri yapıyorum Levent'im ya.
Anladın mı? Biz hepsine sahip çıkıyoruz. Tabii biz biliyorum.
Herhalde.
Şimdi şimdi maç sonu maç sonu da yayınımız olacak arkadaşlar.
Hocam biraz insanları güldürelim.
Şimdi devreye gidelim. Ee, devreye gidelim. Başka ekstra bir şey var mı Gürkan? Devre arasına giderken bir şeyler var mı? Stadyumda bir şeyler var mı? Erman Toroğlu demiş ki Frankowski'ye, dur ben anlatayım hocam.
Sifonu çeksin. Hocam söyleyin, sifonu çeksin.
Erman Toroğlu kırmızı kart pozisyonu için hakemin ve V A R odasının verdiği karar eyyamdır demiş.
Sifonu çeksin hocam.
Heh.
Bu kadar. Başka diyecek bir şey yok yani ona.
Şimdi ben Erman Toroğlu'nu bu kart konularında çok fazla kale almıyorum.
Hocam bilerek yapıyorlar ya.
Neden biliyor musun?
Çekim işi almak için.
Neden biliyor musun hocam? Hatırlar mısın hocam? Okan Buruk şimdi Galatasaray Teknik Direktörü.
Ayağını kırdı önde. Evet hocam.
Gözünün önünde Soner abi bizim.
Soner Tolunguç.
Çok da severim Soner abiyi.
Benim takım arkadaşım hocam.
Ellerinden öperim. Ha, benim de çok değerli abimdir.
Takım arkadaşım. Kahramanmaraş'ta.
Ha, Soner abime ellerinden öperim ama gözünün önünde ayağını kırdı. Sarı kart verdi. O yüzden sen bence kart konularında hiç konuşma hocam. Anladın mı? Sen akşam bugün bak Arife bitti değil mi? Oruç da bitti. Zaten sen bu akşam Papavni var. Oraya git. Orada takıl orada kafana göre.
Şu an Bodrum'dadır ya.
Bodrum'da mı? Ha, Bodrum'dadır doğru.
Belki gitmiştir, yayını falan yoksa.
O İstanbul'da olsa oraya gider de. Hani bak net kırmızı kart.
Hocam bilerek ve maksuz yapıyorlar. Rating almak için bilerek ve maksuz yapıyorlar hocam.
Değil mi?
Adamın biri bugün, bugün bir pozisyonu izledim. Bariz offside. Diyarbakır Ahmet'in attığı gol.
Hı hı.
Varlı pozisyon diyor. Topa dokunmuş hocam. Var oradan alıyor. Varsız pozisyon diyor. Offside değil diyor hocam. Top bir buçuk metre ileride. Ya hocam bu kadar da bu kadar rezillik, adilik olmaz ya. Kasacağım diye, izleneceğim diye, tıklanacağım diye
Evet.
İnsanlar aptal yerine koyuyorlar hocam.
Şimdi şimdi gidelim hocam.
İnsanlar aptal değil.
Şimdi gidelim. Maça gidelim. Maç sonu maç sonu da çok fazla uzatmayalım. Hemen de girelim biliyor musun?
Tamam hocam siz bilirsiniz.
Bence hemen girelim.
Hocam ben buradayım.
Hiç on biri beklemeyelim.
Saat altıdan beri buradayım ben.
Tamam, yarın bayram çünkü. Erkenden bitirelim işimizi. Hatta yapmasak mı? Ne diyorsun? Yapalım mı?
Yapalım hocam ya, gel.
Gürkan yapalım mı yapmayalım? He. Yapalım mı?
Yapalım hocam ya.
Yapmasak mı?
Yapalım hocam.
Onu konuşuyor musun, maç seyretmiyor. Ya hocam yapsak mı yapmasak mı? Sence? He?
Hadi geçelim maça.
Yok abi yok, o, otursun orada, maç seyrettirmiyorum ona ben. Benim sinirlerim bozuyor. Bu Beşiktaşlı bak hangi takım?
Boş yaşlı değil hocam o.
Gürkan hangi takımlıymış?
Galatasaraylı hocam.
Hocam adam neredeyse camı çerçeveyi kıracak adam. Rafa Silva golü attığı zaman ha, koltuğu kırdı adam Galatasaraylı mı diyorsun?
Hocam gizli Galatasaraylı ya. Gizli Galatasaraylı bu.
Ya arkadaşlar Rafa Silva golü attı ya, koltuğu kırdı adam diyor ki Galatasaraylı. Allah Allah. Neyse şimdi maça gidelim. Maç sonu hemen girelim. Maç biter bitmez girelim.
Hemen girelim hocam.
Tamam mı?
Tamam canım hocam.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar, görüşürüz.
Hadi eyvallah.